Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün basit gibi olsa da e, bir hayli zorlayan ve kıvamını tutturmakta zorlanılan e, bir yiyecek yapacağım. Krep. E, topak topak olmaması, birbiriyle özleşmesi, bunların hepsi çok önemli. İnşallah hoşunuza gider. Evet, malzemeleri sayalım. Bir çay bardağı süt, bir çay bardağı su, bir su bardağı un, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tane yumurta. Öncelikle unumuzu kabımıza alıyoruz. Yani çok basit gibi görünen bu krep hamurunu yaptıktan sonra, yani hamurunu harcını ayarladıktan sonra e, bir saat kadar buzdolabında bekletirseniz inanılmaz efsane bir lezzet oluyor. Bir çay kaşığı tuzumuzu da krebimin içine ekledim. Hiç topak kalmadığına emin olduğunuz zaman yumurtasını e, kırabilirsiniz arkadaşlar. Ve en son bir yemek kaşığı sıvı yağımızı da mutlaka krebimizin içine ekliyoruz. Kısıyorum, çok fazla açmıyorum. Ve çok az bir şey, yani böyle bir çay kaşığı kadar gelmeyecek şekilde e, yağımı damlatıyorum. Ve her yerine bu yağın gelmesini sağlıyorum.
Evet arkadaşlar, tavam, krep tavam ısındı ve krebimden bir kepçe alıyorum. Tavama döküyorum ve zaten krebim kendisi hemen şekil alıyor arkadaşlar. Krebin piştiğini, üzerinde şu beyaz yerler kalmayacak şekilde pişmesini bekliyoruz. O beyaz yerler gittikten sonra krebimizin bir tarafı pişmiş olacak ve onu tersine çevirebileceğiz arkadaşlar. Evet, krebimi bitirdim. Ee, bu krepten altı tane çıktı. E, gayet yeterli yani bir aile için, bir pazar <laughs> kahvaltısı için. Ee, ben tadına baktım. Çok güzel. Şu in, yani incecik bir krep zaten. Birçok şeyinizi yapabilirsiniz. Ee, lütfen izlediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. Afiyet olsun.